Merhaba gençler. Bugün tekrardan tek blok Survival'ın farklı bir haritasındayız. Çok uzun zaman oldu bunu tekrardan oynamayalı. En son tek blok modla oynamıştık. O da 30-40 tane modun sayesinde zaten ortalığı iyicene karıştırmıştı. Ama burada direkt eski tarzda, eski usulde hile kullanmadan kış vaktinde <laughs> başarımı aldıkça bu tek blokluk alanımın genişleyeceği bir barrier'den kurtulmaya çalışacağım. Evet. Yani minecraft yolculuğumdaki benim için en değerli adımlardan bir tanesidir bu tek blok survival, captive survival. O zaman hazırsanız başlayalım ama ben öncesinden hiçbir şey hatırlamıyorum. Yani bunu önceden de oynadık. Tek blok çölünü de oynadım. Hatta çöl tarafına geçtiğimizde alt tarafta bizi bekleyen görevler vardı. Ekstradan başarımların üzerine çıkmam gereken görevler vardı. Eminim bu onlarda da vardır ama hatırladığım tek şey şu: normalde bu kadar sandık olmaz. Neyse ki ilk başarımları tahmin edebiliyorum. Neler yapacağımızı biliyorum. Çok sıkıştım. Kurtulmam lazım. Tamam, şaka yaptım. Anlayacağınız burada bizi bekleyen çok daha farklı bir şey olacak. Bir yandan buna başlama isteme sebebim de bu videolar biliyorsunuz normale göre çok daha hızlı üretilebiliyor. Çünkü survival. Ve ben de özledim sanki biraz ya. Yalan söylemeyeceğim, evet. Tamam, o zaman başlayalım ama siz de bana spoiler vermeden seri hakkında, harita hakkında fikirlerinizi yazmayı unutmayın. İlk olarak tak diye envanteri açtım. Bu kadar mı genişledi? Bu kadar mı? Ben bu kadar mı adamım? Neyse tamam. Odunları en azından kırabiliyorum. Taking inventory. Evet, başardık. Oğlum başardın ne? Evet. Çok iyiyim dostum. <laughs> Ondan sonra crafting falan başarım mıydı? Crafting, evet. Tamam, güzel. Bunu böyle border survival falan da diyen olabilir. Ben genelde bunu çok eskiden tek blok dediğim için aynı şekilde de devam etmeyi düşünüyorum. Tamam. İlk sandığa erişemiyorum ama hemen... Yani başarımlara birazcık baksam bir sıkıntı olur mu? <laughs> Tamam. Oo, kılıçtan, kazmadan, oo, bayağı bir şey alabileceğiz. Ama bizi burada hatırlarsanız daha önce oynarken de zorlayan bazı şeyler oldu. Neydi bunlar? Yani bazı adımları önceden yapıp bir sonraki başarıma hazır olmamız gerekiyordu. Yani çıkıp da ben bunu nasıl yapayım şimdi? Tamam. Bir ufak kıvılcımlarla hatırladıktan sonra ilerleriz zaten. Şey yapmayacağım bu arada. Ah, şu kadar like gelsin, bu kadar olsun, şöyle video. Video her türlü gelecek ama like atarsanız bilmiyorum. Enerjimde farklılık olabilir. İlk sandığı hala açamıyorum. Tamam. Şimdi bazı başarımları hatırlarsanız hayvanları ilgilendiriyor. Bir de evet, kılıç yaptım. Alan bir tık daha genişledi. Güzel, güzel, güzel. Bak burada tavşanlar falan da var. Bunlar katil tavşan <laughs> değilse güzel. Ama katil tavşansa benim korkmam lazım. Ve. Normalde ben birkaç başarım almamın ardından bu oyun bana ne vermeliydi? Hatırlarsınız inek, koyun falan vermeliydi ki vermiyorsa bu çok daha farklı yerdedir. Bir tek de bu oyunda yapıyorum bu tahta alet edevatları ama olsun, hoşuma gitmiyor değil. Şimdi tamam, bunlar toprak olarak alamasak da kar bloğu yapabileceğiz diyelim. Ben şöyle adayı bir alt aşağıya indiriyorum.
Sonra da buradan böyle bir merdiven yapıyorum. Ve hop, ilk sandığımı buldum. Güzel, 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 güzel. Bir aydınlık aldık ve evet. Sanırım bize bir hikaye armağan edildi. Evet, kış hakkında bir şeyler yazıyor ama bir saniye, tamam. Şuradan şuraya inmem ne kadar doğru? Tahtalarım yanımda mı? Yanımda. Evet. Size bahsettiğim ekstradan görev kısmımız burası. Evet. İlk oynadığımız tek blokta bazı başarımları elde ettikten sonra oyun bize ne vermişti? İneğimizi, koyunumuzu vermişti. Ama sanırım artık o arkadaşları buradan elde edeceğiz. Bu yapacağımız temel ya da yan görevlerle onlar zaten bize ek ödül olarak gelecek. Peki, buranın daha aşağısına indiğimde çok fazla anı var burada. Burada evet çok fazla anı var. Yani ben buraya inip bütün eşyaları kaybedip sonra bir daha bir daha bir daha almaya çalışayım derken 3-4 saat geçirip o zaman da inattım. Hile yapmayayım falan modundaydım. Bir eziyet görmüştüm. O yüzden <laughs> biraz daha yukarı çıktıktan sonra bu olayı yapmak daha doğru bizim için. Bu yarım bıraktığım merdiveni de bu şekilde tamamlarım hem. Evet, vay be, ne bolluk. Ben yaptığım merdivene bak. Kafam. Şunu elle kırınca hiçbir şey gelmiyor ya. Neyse tamam, en azından çıktık. Tamam, şimdi buradan da şuraya bir blok koysam şurada kafam çarpacak. Her türlü şunu kırmam lazım. Bu oyunda daha çok yaşadığımız şey aslında her şey göz önünde olup ama bir türlü ulaşamamamızdı. <laughs> Yani görev derken başarımları yaparak <laughs> ilerlemeyi sağlıyorduk. Şimdi hazır gece olmuşken ben bir canavar avcısı alabilir miyim? Veyahut bu sefer biraz daha bilgi hareket etmem gerekiyor ya, yani o kadar oynadım sonuçta. Her yere merdiven yapıyorum o yüzden. Merhaba. Dahası fidan çıkmazsa büyük bir acı çekeceğimi hissediyorum. O yüzden şöyle elle kırsam birazcık. Tamam, oh bir tane çıktı, tamam. Kırıl. Tamam. Şimdi henüz ağaç yetiştirmelik bir torpak alanım mevcut değil. Evet, cidden değil. Bakalım sırada en yakın ne var? Ben kazma yapmadım mı daha ya? Aa bak, bu benim ayıbım. Tamam. Evet, ilk toprak alanı açtık. O zaman abi sen şuraya ekil, sen şuraya ekil, sen şuraya ekil, sen de şuraya ekil. Hatta oğlum bende kaç tane çıkmış? Odun zengini oldum, güzel. Ve evet, bir adet deri ceket, birazcık da yemeğim oldu. Güzel güzel güzel. Şimdi önceden de hatırladığım bu yemekler bizim için kıymetli. <laughs> Kimin için değil. Ama bunları daha düzenli, daha kıymetli harcamam lazım. Yani her acıktığımda lapur lupur götüreyim ya da her fırsatta hızlı koşayım evresine geçmeden şu an survival'da iyi ilerlemem lazım. Oğlum bu kadar da böyle bilmiş bilmiş konuşuyorum. Benim canım çok yanacak. <laughs> Bu seride beni harcayacaklar. Peki, diğer ufak sürprizi de vereyim mi? Evet, büyük ihtimalle gençler bu videolar günlük gelecek. Evet.
Bir crafting daha mı yapsam? Aşağı tarafa crafting götürmeme gerek var mı? Yok. Tamam. Biraz daha maden olayına gireceğim de. Hemen şuradan 3-5 tane taş toplayıp hatta zemine çok fazla inmeden. Burası biraz fazla karanlık ya. Şöyle bir ışık. Zemine çok fazla inmeden şu üst zeminden hemen bir taşları alayım. Şimdi benim ana base'im. Yani yaşayacağım yer burası değil. Yukarıda kalacağım. O yüzden fırınım mırınım her şeyim orada olsun. Ben oradaki kış havasını <laughs> sevdim. Yani bir ev tarzında bir şey yapsam kendime. Tam aradığım, istediğim olayı yakalarım da bu ne oğlum? Ben demin nasıl geçtim ki buradan? Parkur mu ya? Allah Allah. Şunlar bir yer kaplamasa mı? İki kartopu kaldı. <laughs> Bunu fırlattım. Şimdi bu aşağıda bulduğum sandıkla bu ikisi işime yarayabilir. Bak bunu kırsam daha iyiymiş. Tamam, double chest'imiz hazır. 12 tane altın parçası diyor. Bir saniye, altın elma görevim falan mı var benim? Evet, bu başka bir sürüm idi. <laughs> Ha dur, burada da bir kitap var. Aslında bunlar burada daha önce yaşamış olan birinin ya notları ya da bizim notlarımız. Ya da haritayı yapan adamın notları. Evet. Önceden de bakmamıştım. <laughs> Önemli şeyler yazıyor olabilir ama. Tamam. Önümde şu an birkaç tane ödül var. Bakalım hangi başarım. Oğlum bu kadar sandık var mıydı normalde? Bak 1, 2, 3, 4, 5. Çok iyi. Şunu saydım mı? Emin değilim. Tamam, temel ihtiyaçları buralardan karşılayabiliriz gibi duruyor. Hemen ben fırınımı yapayım. Hop, fırından da aldım başarımı. Bazı başarımları kaçırıyorum çünkü bunlar daha çok alt aşamalar. Ne yapsak başarım gelebilir şu an. Çiçek tamam, güzel, kırmızı. Tamam, o pelerinimle de uyumlu oldu. Tamam, bunu beğendim. <laughs> Tamam, bundan sonra sanki birazcık et pişirsem. Pişireyim. Bu arada bu süre geçen zamanda artık Minecraft'ın hile kullanımına karşı hiçbir tepkinizin kalmadığını görüyorum. Yani çoğu yorumun altına abi aç hileyi geç artık şurayı yeter falan tarzı şeyler yazılabiliyor. Fakat ben bu oyunları çok inat oynuyorum. <laughs> Eskiden biz bunlara böyle bir hile açalım. Senin demin 32 ekmeğin vardı. <laughs> Buradan oraya kadar yürüdün, nasıl 30 oldu? <laughs> Tamam. Oğlum şu tavşanlardan alalım ya. Tamam bak, bu serinin şeyi belli oldu. Evcil hayvanımız tavşan, kar tavşanı. Bunlardan birazcık daha toplamamız lazım. Tamam. Yavaştan aşağı inelim mi? Oğlum bir tane demirle gitsem çok güzel olurdu. Hani kalkan falan yapardım. Aşırı özgüvenli bir şekilde burada mağaralara inerseniz her şeyinizi kaybedersiniz. Evet. Altın kural. Deyip ineceğim değil mi? Başka çarem yok. Ya da dur bakayım. Bunlar terakota. Oğlum bir şey diyeceğim. Deri ceketin bedeli bu görevi yapamamak mı olacak <laughs> yoksa? Hayır. Neyse, kırmızı boya buluruz herhalde birazcık daha. Ya da kemik tozuyla birlikte boş toprağa vurduğumuz bütün çiçekleri alabiliriz, tamam. Peki, yemeğim hazır. Birazcık bloğum var. Kazma falan. Hatta ve hatta ben yani şu an kalkan yapamıyor olabilirim. Ama bu demek değil ki taştan alet edevat yapamam. Evet, bunu yapabiliriz. Hala çok fazla derine inmedik. Bu arada oyunun kendisi bize meşale verdi birazcık. Bu kata indiğimizde biraz meşalemiz oldu. Onları da iyi bir şekilde değerlendirip çok ıvır zıvır kullanmadan elimde ışık kaynağım olsun diye sürekli tutmaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak.
Benim yapacağım <laughs> merdiven de bu kadar olur zaten. Bir kazma alırız. Kürek alırız. Bundan da başarım almışız. Güzel. Şöyle de bir kılıç alırız. Başka almadığım bir şey var mı? Çapayı da yapayım mı şimdiden? Evet, daha yapmayalım sonra ya. Hop bunu da yapalım. Hop teker teker açtım başarımları, evet. Bunlar ileride işimize yarar mı? Yarayabilir. Şu an tamamen gelişmiş bir Oğuz Aslan görüyorsunuz ya. Artık survival'a böyle tak tak şey yapmışım ya. <laughs> Ben bu konuşmanın da sonunu <laughs> biliyorum. Canlı yayınlarda evet, genel olarak böyle ne zaman konuşsam bu tarz şeyler yaşanıyordu. O zaman tamam, yavaş inelim abi aşağıya. Bence bunu hak ettik. Yani oyunun bize verdiği et elbette güzel ama bir yerde de tarıma girmem lazım. Hatta dur, ben hazır aşağıdayken onu başlatabilir miyim? Sanki başlatabilirim. Su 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 kesinlikle. Aa, daha değilmiş. Tamam dur dur dur, hemen bir şey alabiliriz ya. Ekmek pişir, çapa pişir, tamam deri, kemik, canavar avcısı, fırın, demir, balık. Oo, oo, oo. Şu an kalmadı herhalde. Evet, anlık yapabileceğim herhangi bir şey bulunmuyor olabilir. Bu beni üzer. Tamam, gidiyoruz. <laughs> En azından şurada garanti yaratık olduğunu biliyorum. Tamam, tarım olayına henüz girişemedik. Biraz daha. Aa, evet merhaba. Oğlum buradan atlamam gereken. Aa, yayı olmayan iskelet. Lan çok sevimli. Tamam. Niye sevimli? Bana vuramıyor çünkü. Şurada sandık, aynen öyle. Abi burada bir problem yok değil mi? Tamam. Güvendeyiz. Tamam. Tamam. Aa, gel. Tada! Canavar avcısını da aldık. Çok güzel. Hatta okum da oldu. Merhaba örümcekler. İyi. Bu sefer ben gene böyle çok devasa bir mağara bekliyordum altımda ama sanki öyle bir şey yok. Güzel. Biraz daha yemek. Güzel güzel güzel. Ya korktuğum kısım bu altın parçalarıyla blok yapmaya kadar gidebilecek olmamız. Eğer oyun bizden bunu istiyor ise biz de mecburen uygulamalıyız. Uygulamamız gerekirse de <clears throat> altın parçasından 3 tane blok yapmak zor. Tamam, killer terakotamızın bir parçası. Tamam, dahası buradan demir aldım. Kalkan yapabilirim. Güzel. Yani direkt zor bir aşamaya girmiyoruz. Güzel. Ya da artık ben bunun sensei oldum ya. Değil mi? O ne? Arkada bir şey var. Ya mağaranın böyle bir devamı varmış. Tamam, yukarı aşağı bağlantılar okey. Hatta ben burayı aydınlatmasam mı ya? Ne diyorsunuz? Yaratık da olsun mu? Bir katını aydınlatayım, bir katını aydınlatmayayım. Mesela şu üst tarafı kapatıp bu alt tarafı karanlık bir şekilde bırakabilirim. Ama burayı kırdığımda evet üst tarafla bir bağlantı olacak. Yo, tam gene kapattık. Bunu kırayım. Hatta bak bunlardan da alalım birazcık. Dahası o kadar eşya biriktirebileceğimizi zannetmesem de sandık almamız bizim işimizi görür. Evet.
Hatta ve hatta ben burayı biraz daha farklı bir boyuta çekebilirim. Buradaki karanlığı arttırıp spawn boyutunu arttırıyorum. Böylelikle Enderman falan da doğabilir. Yani spawn boyutu dediğim bu şey işte. <laughs> Alanı genişletiyorum. Bunları 3 blok kaplıyor ya. Endermanlar uzun. Bakayım. Tamam. Hatta bir şey diyeyim mi? Bak burası da benim mini bir base'im olsun. Bir sandık da burada varmış. Oyun yağdırıyor ya bugün. Tamam. Bu alt tarafla bağlantıyı kesmeden önce benim geldiğim yer şurası. Bayağı bir taşım oldu bu arada. Güzel. Bu ne? Bu ne? Hayatımda ilk defa Minecraft'tan böyle bir ses duydum. Allah'tan videodayım. Bir daha gelsin bak göster nasıl kaç kişiye <laughs> gösteriyorum. Tamam. Abi şurayı da kapattım mı? Sanki olay ta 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 dur. Tamamdır. Bakayım. Tamam, artık alt taraf birazcık daha yeni arkadaşlar için uygun olacaktır diye düşünüyorum. Evet, burası da benim geldiğim yer ve artık Little Base'im, daha doğrusu mağara base'im de burası. Oyuna olabildiğince hızlı başlamaya... Neyse, oyuna olabildiğince çabuk başlamaya çalıştım. Çünkü hani daha önce tecrübeliyiz. Biz bu oyunu daha önce oynadık falan moduna girdim birazcık. Fena da olmadı yani şimdi <laughs> güzel ganimetle ilerledik. Tamam. O zaman bu bölümlük bu kadar olsun gençler. Devamını istiyorsanız yorumlarınızı bekliyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Evet, tek blok modunun üzerine artık tekrardan bariyerin arasına sıkışıp kaldım. Evet, daha önce bunun farklı versiyon haritalarını oynadım. Bu sefer de kıştayım. Envanterimi açtığım an bu alan genişleyecek ve artık bu tek blokluk alan benim için gitgide büyümeye başlayacak. Bütün başarımları hilesiz ve bir o kadar zorlu survival şartlarında yapmaya çalışacağım. Yaz geliyor ama burada kar yağıyor. Umarım donmam.